İşte karşınızda Hidromek'in yeni ürünü HMK 4018TH. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Hidromek'in sır gibi sakladığı yeni ürününü tahmin etmeye çalışmıştık. Ve sonunda o an geldi. Telehandler diyenler doğru bildiniz. Hidromek'in merakla beklenen yeni ürün sınıfı gördüğünüz gibi telehandler olarak karşımıza çıkıyor. Gelin bu ürün hakkında biraz konuşalım. Hidromek'in Bauma 2025'te ilk kez tanıtacağı HMK 4018TH, 18 metreye kadar uzayabilen erişimi ve 4 ton kaldırma kapasitesiyle dikkat çekiyor. Bu model ortalama bir binanın 6 katına kadar uzanabiliyor. Gördüğünüz gibi Hidromek mevcut ürünlerde tasarım konseptini yine telehandler modelinde de tercih etti. Hidromek'in yeni teleskopik yükleyicisi HMK 4018TH Bauma 2025'te sektör profesyonellerini bekliyor. Peki siz Hidromek'in yeni ürünü olan telehandler modelini tercih eder misiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz.